Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Lostanga. Efsane bir içerikte tekrardan sizlerleyiz. Bugün elimden geldiğince AAA Aram'ın tanıtımı yapmaya çalışacağım sizlere. Çok güzel bir mod. Hextech Aram'ın geliştirilmiş versiyonu gibi düşünün arkadaşlar. Birçok eklenti mevcut ve birçok yeni özellikler geldi. Bu birkaç tane özelliklerden birisi arkadaşlar. AAA Aram arkadaşlar. Dereceli mod geldi. Yani birçok özel, birçok modda geldi de AA Aram'ı tanıtım sizlere. Dereceli mod geldi bu şekilde arkadaşlar. Gümüş bir seviyesindeyim. Daha yeni <laughs> oynamaya başladım. Bronzdan başlıyor. Bronzdan başlayarak gümüş, altın, gold, plat, zümrüt yukarı liglere doğru çıkıyor. En güzel özelliklerden birisi de buradan da bu arada ödül falan alabiliyorsunuz arkadaşlar puan sistemiyle. Buradan da size ödüller sağlayabiliyor topladığınız puanlarla. Zaten topladığınız puanlarla rank sistemine giriyorsunuz. İşte gümüş oluyorsunuz. 1755 mesela 1800 geçtikten sonra altın ligine ulaşacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bahsetmek gerekirse geliştirilmiş özel eklentiler getirmişler. Hextech Aram'dan hariç birçok mesela şu şekilde bir eklenti var. Bir tane mesela örnek veriyorum saldırı hızının geliştirilmiş versiyonu, yani geliştirilmiş hali 3. seçenekte sizlere sunuluyor. Onun haricinde bu rank olayını çok sevdim. Zar atın beyler, bir zar atın. Bir dövüşçü yok mu ya? Dövüşçü oynamak istiyorum. Şunu da kullanayım. Aa, şampiyon direkt seçebiliyorum. Ne alsam buraya ya? Direkt seçebiliyoruz, dur. Abi ne oynasak ne oynasak. Şimdi böyle seçince de olmadı ya. Neyse. Şöyle. Şimdi şöyle özelliklerden bahsetmek gerekirse arkadaşlar. Örnek veriyorum, dereceli maçtasınız. Oyundan sıkıldınız. Aram arkadaşlarınızla beraber ya da tek başına aram girdiğiniz zaman en azından yani zevk alıyordunuz oyundan ama çıktığınız zaman ne bir artısı vardı ne bir eksisi vardı. Şimdi onu da sağlamışlar. Yani hem eğleneceksiniz. Sonuçta arama girdiğiniz zaman dereceli moddaki gibi işiniz düzgün gitmediği sürece sinirlenmiyorsunuz. Şahsen ben kendi adıma konuşmak gerekirse o kadar tilt olmuyorum. Ve ekstradan gördüğünüz gibi arkadaşlar dereceli sistemde rank olayını gösteriyorlar ya, burada da simgenin hemen yanında rankınızı gösteriyor. Yani derecenizi gösteriyor. Benim burada gümüş olduğum gözüküyor zaten, simgeleri ezberledikçe takım arkadaşlarınızın hangisinin hangi ligde olduğunu görebiliyorsunuz. Ve oyuna başladığı zaman arkadaşlar en yüksek puana sahip oyuncuları karşı karşıya en üstte isminiz olarak gözüküyor. Bunu da bir altını çizmek gerekir. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu mod arkadaşlar sezon sonuna kadar kalacak yani. Bu tarz modların gelmesi en azından oyun bakımından dereceli moddan bunalıp bu tarz oyuna geçtiğimiz zaman baya baya iyi oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en yüksek rütbelileri gösterdiler böyle. Şöyle bakalım. Şunu bakayım. Şu güzelmiş ya. Enerji yükü biriktikten sonra saldırı menzili kazanıyorsunuz. Manyetik ateşleyici gibi arkadaşlar. Bak gördünüz mü? Aynen. Güzel eklentileri alırsanız arkadaşlar muazzam bir hasara ulaşıp oyundan gerçekten zevk almaya başlarsınız.
Karşıda bayağı sıkıntılı şampiyonlar mevcut ya. Abi. Biraz Oo, Yasuo'ya bak, direkt sinirli geldi. Bir de şu anda minyon almak istiyorum. Çünkü kill almamız zor. Güzel. Gold'da bir tık önde gibiyiz. Malphite Yasuo kombosu da var karşıda. Güzel. İlk kanı aldık. Oy, güzel dodge. <laughs> Dodge'lamadım bu arada arkadaşlar. Random random dedim. Adama vurmak için E attım. Dodge'ladım yani. Tabi odaklansam ona da tepki verebilirdim ama yani işin gerçeğini söylemek gerekirse durum bundan ibaret. Şöyle bir bariyer bastık. Şöyle. Şu daha okey. Zırt delme de veriyor. Genellikle okuyarak yaparsanız arkadaşlar daha güzel eklentilere sahip olabilirsiniz. Ekstradan şöyle de bir şey var. Eğer hiç bilmiyorsanız, direkt almak da istiyorsanız oyun size öneriyor bu arada. Hani bu şampiyona bu gider yani. Kötü gitmez diye. Tabi her zaman sizin okuyup neye, hangi eklentinin gücüne gitmek istiyorsanız o daha yararlı olur da. Şöyle bir biraz. Öldüm, vur lan Sinan gel. He? Abi vuramıyordum ya. Aha. Güzel. Ama bizim bir tık yenilenmemiz lazım ha. Abi. Abi istediğim eklentiler gelirse var ya. Oradaki canı almak istedim. Bir de o arada kaldım ya, çok sıkıntı. Aha. Hayır hayır hayır. Neyse bunu alacağız. Atıldıktan sonra kalkan elde ediyoruz arkadaşlar. Aynen şu şekilde. Bu arada benim için güzel bir olay. Şu an bir Malphite üzerime atlayacak gibi bir hissiyat var. Güzel. Şu an Malphite'ın ultisini bekliyorum. Evet. Tam da beklediğim gibi.
Lan. Alır mıyım bunu? Daha itemim yok ha. İtemim yok. 2 vs 1. Aga. İşte eklentilerle böyle çok <laughs> zevkli oluyor. Düşünsenize bir de item aldım oradan. Bak şu an bir şey söyleyeyim mi? Bir de bir şey söylemeden. Bir de E ile beraber hani Graves'in E'si ile beraber zırh ve büyü direnci alıyorsunuz ya arkadaşlar. O çok iyi oluyor. Zırh mı alıyorduk sadece ya? Zırh alıyormuşuz herhalde ya. Ben de büyü direnci olarak da biliyordum. Şimdi bayağı OP olabiliriz. Abi şu anda beni öldürmeleri bir tık sıkıntı. Hem E'den kalkan veriyor. Hem de üzerine zırh da veriyor. Biriktirdiğin zaman. Ya güzel eklentileri alırsan abi valla aşırı derecede çok çok güzel oluyor yani. Ulan o rakibe yakın mesafeden vurduğun zaman kalkan kazanacakmışım. Abi bu adamlar beni nasıl kesecek? Bir şey söyleyeyim mi? Şu an biriktirmem lazım Malphite'da. Böyle böyle keseceklermiş arkadaşlar. Ben kesemez diye düşündüm de. Şöyle bir psikopatlık yapacağım. Bir tane gargoyle sıkıştırdım arkadaşlar. Üzerine E'den kalkan alıyorum. Düz vuruştan da kalkan gelecek. Bakalım ne olacak. Abi karşısı hiç tepki veremedi bu arada ya. Çaldı mı? Yok, çalamamış. Şu oha lan ne vurdum Ahri'ye. <laughs> Bir şey söyleyeyim, Ahri yamuldu ya. Şunu da keseceğim dur. Ben bunu kayıtlıya kayıtlıya. Gel gel abi gel. Ne oldu ya? O kill benim hakkımdı. Oğlum, aldığım kalkana baksana. Güzel. Güzel vuruyorsun ha. Mor da direkt aldı içeri. Ben kayıtlıya kayıtlıya keserim onu. Sana vurayım mı? Ölmedim dur. Aha oğlum bunlar geldiyse ben öldüm bu arada.
Bu arada rakip takım kendine geldi ya. Bizde Lilia de kötü durumda değil la. Baksana. Adam çıktı gibi direkt ölecek. Ben burada bitmesini istemiyorum ya. Video biraz daha uzun olsun. Oğlum vurun lan. Abi ben vurursam direkt bitecek ya. Tamam, Yasuo da gel. Yasuo aç kalkan. Yasuo aç kalkan. Şöyle. Oo, Yasuo'ya bak sen. Dur. Abi biri bırak bir bırak. Aha aha. Aha öyle. Lan güzel. O stun'ı kim vurduysa var ya. Abi bak. Menzile girmediğin zaman aha, sıkıntı olabiliyor. Bak bu be içeride E atsam ölmüyordum ha. E atamadık. Ve oyunumuz da burada bitti arkadaşlar. Bence çok zevkli moddu ya. Video bir tık kısa, kısa sürdü gibi oldu. Ha, benim çektiğim videolar bayağı uzun olduğu için bu video bir tık bana kısa gibi geldi. Oy, altın olduk arkadaşlar. Altın 4.
Yolun sonu.
MVP de bizdeymiş. Şöyle 50k hasar vurdum. Üzerine belli bir dakika bekledim adamlar kendine gelsin diye. Arkadaşlar yeni mod hakkında düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Şu şekilde daha güzel olabilirdi. Ben şunu beğenmedim. Bu arada yanlış söylediğim bir şey varsa da altta yorumlarda da buluşabiliriz. Tam anlamıyla tüm hepsini okumadım ama genel olarak sizlere göstermek istedim. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.